Kadın yatağa hazırlanmak için üstünü çıkarmaya başlar. Daha bitirmeden birdenbire kaskatı kesilir ve hiç hareket etmez. Yanındaki kocası buna çoktan alışmıştır. Sessizce eşini bir battaniyeye sarar, ışığı kapatır ve yatar. Meğerse kasabadaki bütün insanlar dağdaki yel değirmeni tarafından kontrol edilmektedir. Değirmen döndüğünde insanlar normal bir hayat sürer. Ama durduğu anda tüm kasaba uğursuz bir sessizliğe gömülür. Daha da garibi, yel değirmeni hızlandığında köylüler neredeyse çılgın bir çalışma moduna girer. O halde aylar sürecek bir ev bir gecede tamamlanır. Kader tam o anda tersine döndü. Kör edici bir şimşek yel değirmenine çarptı ve bazı parçalarını kopardı. Adamın gözlerindeki sis bir anda dağıldı. Aniden aklı başına geldi. Birkaç gün sonra hava açtı. Yel değirmeni sonunda durdu ve köylüler oldukları yerde dinlenebildi. Fakat adam artık hareket edebilen tek canlı haline gelmişti. Çok geçmeden yol kenarında donup kalmış bir kıza dikkat kesildi. Tereddüt etmeden onu kaldırdı ve sıkıca kollarına aldı. Yel değirmeni yeniden döndüğünde kız uyandı ve adama aşık oldu. Birbirlerini ilk görüşte sevdiler ve evlendiler. Ama mutluluklarının üzerinde yel değirmeninin gölgesi duruyordu. Kadın sık sık aniden çalışma moduna giriyor, adam yemeğini bitirmeden kasesini elinden kapıyordu. En sinir bozucu olanı ise gece yatmaya hazırlanırken yel değirmeninin tam en kötü anda durmasıydı. Kadın öylece yatağın yanında dikiliyor, adamı soğuk ve boş çarşaflarla baş başa bırakıyordu. Sonunda bir sabah yel değirmeni her şeyi dondurdu. Adamın öfkesi doruk noktasına ulaştı. Bir balta kapıp dışarı fırladı. Dağdaki yel değirmenine doğru koştu. Bu saçma kontrolü sonsuza dek bitirmeye kararlıydı. Tam son kritik desteği parçalayacakken yel değirmeni tuhaf bir şekilde hızlandı. Dağın eteklerindeki köylüler dalga gibi yukarı akın etti. Hep birlikte adamı alt edip uçurumun kenarına sürüklediler. Bu baş belasını aşağı atmaya hazırlanıyorlardı. Son saniyede harap hale gelmiş yel değirmeni bir gürültüyle çöktü. Uçurumdan yuvarlanıp hızla akan dereye düştü. Akıntının etkisiyle yel değirmeni sabit bir hızla dönmeye başladı. Böylece köydeki herkes normale döndü. Adam da sonunda tüm köyün kahramanı oldu.